Arkadaşlar merhabalar. Şu anda üç kat iksir turnuvasında sekize sıfır gidiyorum. Ee, böyle bir mezarlık destem var. Ee, hem zehir hem alev topu var. İskelet Kral kesinlikle iş yapıyor. Zaten mezarlık desteleri çok güçlü. Destenin ayrıntılarını e, maçın içinde anlatırım. Evet, Getrek geldi. E, bu turnuvalarda tazı desteleri çok kullanılıyor. O yüzden cehennem ejderi de iş yapıyor arkadaşlar. Şöyle zehri bir atalım. Hem zehir var hem alev topu var. Çünkü üç kat iksir turnuvası olduğu için ikisi birden alınabilir. Yani çarpma falan hani çok fazla iş yapmıyor açıkçası. İskelet Kralı'nın da şöyle bir özelliği var. Hani çok fazla kart öldüğü için hani üç kat iksir turnuvası her şey çok hızlı. Bakın orada yirmi tane iskeleti biriktirdik bile. Hatta şu anda bir mezarlık deneyebiliriz. Şöyle ben deneyeceğim mezarlığı. O özelliği de açıyorum. Şuraya da bir zehir atalım. Orada binici biraz vuracak ama biz daha ağır geliyoruz şu anda. Ki zaten e, orayı da aldık. Güzel. Şimdi birazcık daha savunmaya yatabiliriz ama bin yüz kırk dört üç kat iksirde çok e, savunulabilecek bir can değil. O yüzden olabildiğince savunup atağa da çıkmayı düşünüyorum. Rakip böyle iksir harcarsa biz e, sol taraftan gidelim hatta şu anda. Tomruğunu da attı. Bu da çok güzel bu arada. Şuradan ben şok biriyle karşılıyorum. Ona karşı hemen bir zehir. Şöyle hatta özelliğimizi de açalım. Yani Valkür bile orada dayanamıyor arkadaşlar bazen. Şöyle alev topunu atalım oraya. Güzel. Güzel bir hasar verdik oraya zaten. Ki e, sol tarafı da vermedik. Şöyle hemen atalım. Güzel. Oraya karşı şöyle bir iskelet kral atacağım. O kuleye vurmasın. Çünkü oradan kuleye de vuruyor aynı zamanda. Şöyle mezarlığı atalım. Güzel iskelet de biriktiriyoruz zaten. Yani bu turnuvada kesinlikle iskelet kralı kullanın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi her şey böyle çabuk ölüyor. İşte çok hızlı oluyor oyun. O yüzden iskeleti çok rahat biriktiriyorsunuz ve çok etkili oluyorsunuz. Güzel. Şu anda savunmadayız. Zaten hani maç bizde büyük bir hata yapmazsak. Şöyle e, büyüyle de vuralım. Rakip bir hata yapıyor. Hani ortadan falan atması lazım biraz ama bize büyü de attırıyor zaten. Ki orayı da aldık. Artık hani iki sıfır olduktan sonra durdurması çok zor. Hemen üç tacı da alalım. Taç da önemli. Çünkü özellikle yüksek galibiyetlerde e, taç farkından ileri geri çıkabiliyorsunuz. Hani üç kat iksir olduğu için taç çok fazla alınıyor. Güzel. İkinci maçımız, e, ilk maçımızı daha doğrusu aldık. dokuza sıfırız şu anda. E, on sekiz taç. Ortalama her maçta iki taç yapmışız. Güzel. Fena değil.
Tamam. Uzak doğulu bir rakip geldi. Şöyle mezar taşını atarak bir başlayalım. Tabii mezar taşıyla da iskelet biriktiriyoruz aynı zamanda. Şöyle iskelet kralı atıyorum. Bu turnuvalarda tazı ve mezarlık desteleri çok fazla kullanılıyor. E, mezarlık için iskelet kral güzel iş yapıyor. E, tazı için de cehennem ejderi güzel iş yapıyor. Rakip de sanırım mezarlık oynuyor gibi duruyor şu anda. Hemen havadan birazcık hakim olalım. O şok birliklerini alırsak zaten cehennem güzel iş yapacaktır. Güzel. Oraya hatta zehirleyeceğim ya. Hani emin olamadım. Ama o cehennemi korursak zaten havadan çok hakim oluruz şu anda. Hatta şöyle bir deneyelim şansımızı diyecektim ama o ce-, e, alev topu çok sıkıntı oldu. Güzel. Şuraya bir alev topu atalım. E, rakip de mezarlık. O yüzden zehrimizi, e, en iyi şekilde oynamamız gerekiyor aslında. Arkadan top arabasını atıyorum. En uygun anda mezarlığa çıkmam lazım. Tamam. Şöyle hatta iskelet kralı da atıyorum. Top arabalarımız orada güzel şu anda konumlandı. Biz de atalım mezarlık. Hatta ben orayı zehirleyeceğim şu anda. Güzel. Bence biz daha avantajlıyız şu anda. İskelet özelliğini de açarsak güzel olurdu ama yetişmedi. Böyle mezar taşını atalım. Gördüğünüz üzere biz şu anda daha avantajlıyız. Şöyle şok birliğini de ayıralım iki taraflı. Oyun çok hızlı ilerliyor. Bu yüzden tam anlamıyla maçı anlatamıyorum. Tamam. Ee, zehri atmaya gerek yok bence şu anda. Hatta direkt buraya atalım zehri. Şöyle bir şok birliği de atalım. Her zaman hani uygun durumda zehir atmak da zorunda değiliz zaten. Şu anda bayağı avantajlıyız. Alev topuna dikkat ama bir mezarlığa çıkabiliriz şu anda. Özelliği de açıyorum. Oraya da güzel bir zehir pozisyonu verdi bize. Tam zehirlik orası yani. Güzel. Bayağı iyiyiz şu anda. Ee, şöyle mezar taşını da atalım. Birazcık savunmaya oynamamız lazım. Tam buradan geliyor. Evet, hemen şöyle iskelet kralın dönmesi lazım bu arada. Bize birazcık sıkıntı yaratabilir bu. Evet, hemen orayı biraz savunalım. Buradan ve, ve mezarlık atağına çıkmamız lazım şu anda. Çok birliği falan gelir mi? Ne gelecek? Orayı zehirliyorum. Hatta sağ taraftan da birazcık onu rahatsız etmek için buradan da iskelet atacağım şu anda. yüz otuz iki tamam. Orayı artık umarım alırız. yüz kırk sekiz, şey, kırk sekiz can kaldı. Tamam, zaten top arabası <laughs> orayı aldı. Güzel. İkinci maçımızdan da galibiyetle ayrıldık. Güzel oldu. Zehir yine bizi güzel kurtardı. Rakipte zehir yoktu. Bizde zehir vardı ve rakibin mezarlığını güzel durdurduk. Şok birliğini falan güzel aldık. on galibiyete sıfırız şu anda, on dokuz taçla. Devam edelim. Evet.
Bunun anlamı şeytan demekti. Rakibin nickinin anlamı sanırım. Tamam. Şöyle o zaman bir şok birliği atalım. Rakip tazı gibi duruyor şu anda ama hani böyle hepsini tek sıra halinde attı. Biraz değişik oldu. Anlayamadım. Şöyle bir zehirleyelim orayı. Tamam. Bir an tazı klon mu diye de bir düşünmedim. Değil aslında. Şöyle bir alev topu oraya gelirse çok güzel olur. Of, mükemmel bir e, orada alev topu attık arkadaşlar. Tabii o da güzel bir alev topu attı. Bizim çok birlikleri gitti ama yine de bence o kadar kötü değildi bizimki. Şöyle savunalım. Hemen oraya bir zehir atamadım. Şöyle hemen. Evet, yine çok güzel bir zehir attık. O şok birliğini koruyorum. Güzel. Güzel tuttuk. Hatta şöyle bir deneyelim şansımızı bence. Şunu da attım. Tamam. Ona bir top arabası. O şok birliklerini koruyalım. Ee, o şok birlikleri çarparsa güzel olur aslında. Bir hata çıkardık. Olmadı. Ne gelecek ona? Evet, iskelet ordusu da varmış. Gerçekten çok kötü bu durum şu an bizim için. İskelet ordusu zaten seven biri olarak bu sefer bizi biraz sıkıntı... Evet, atamadım bu arada orada. Hemen. Yanlışlıkla zehir atacağıma mezar taşı attım. Çok heyecanlandım. Şöyle hemen bir atalım. Çok panik olmamam lazım. Tamam. Şöyle attım bunu. Bunu da atıyorum. Tamamdır. Tamam, şu anlık iyiyiz. Şunu da atacağım. Rakip durmadan bastırıyor. Havadan biraz güçlü bir deste. Biz havadan o kadar da güçlü değiliz aslında. Cehennem ejderimizi de iyi alıyor rakip. Şok birliğine karşı alev topu da olduğu için bayağı sıkıntı yani. Şöyle attım direkt. Alev topu bu arada çok güzel oldu. Rakip bence bir hata yaptı orada. Bu hatayı ben hemen değerlendireceğim. Hemen değerlendiriyorum. E, mezarlık atacağım. E, şey olsa zehir de atardım ama. Güzel bu arada. Çok güzel iskelet biriktirdik. Hemen e, bir hata çıkabiliriz orada. Çok güzel. Rakibin hatasını mükemmel e, şey yaptık. O kadar çok atak yaptı ki artık rakip. Sonunda bir hatasını yakaladık. Oradaki alev topu büyük bir hataydı. Ve güzel bir şekilde onu avantaja çevirdik. Tamam. Hemen şöyle atıyorum. Rakip klon atabilir. Şuraya acil bir alev topu. Savunmaya geçmem lazım şu anda. Çünkü bir bir olursa rakip ortadan falan girer ve çok sıkıntı olur bizim için. Hemen şöyle bir zehir. Şöyle bir mezar taşı. Güzel. Hemen alev topunu atıyorum. Hiç gerek yok.
Ve çok güzel oynadık. E, full savunma oynadık arkadaşlar. E, sonrasında da rakibin bir hatasına baktı maç. Bir hata da affetmedik ve maçı kazandık. Orada alev topunu çok boşa attı. Şok birliğiyle cehennemini al-, alınca zaten, e, kolay bir şekilde aldık. Şu anda on bire sıfırız arkadaşlar ve herkes on birde dökülmüş. Hani aralarından on bire sıfır parlamak da güzel duruyor şu anda. Devam edelim. Şu anda iyiyiz. Yuki Amano geldi. Bol şans diyelim. Şöyle mezar taşını attık. Nereye oynuyor? Bir, evet, o da mezar taşı attı. Mezarlık olabilir. Tazı da olabilir. İkisinden biri. Evet. Hala ikisinden biri olabilir. Top arabasını attım. Evet, rakip de mezarlık oynuyor bu arada. Şöyle bir zehri atıyorum. Bence sıkıntı çıkmaz. Özelliği bastım. Valkür de olsa o özellik orada güzel iş yapacaktır. Hatta şöyle mezarlığı da atıyorum. Çok güzel. Rakip orada bence hata yaptı. Ee, İskelet Kralı atağı kullanmayı <laughs> denedi ama yani orada mezarlığa kullansa iskelet de biriktirirdi. Sonra güzel bir atak sahibi de olabilirdi. Orada biraz hata yaptı rakip. Biz bir devam edelim böyle bence. Çünkü rakip şu anda zorlanıyor. İs-, özelliği de açtım. Oraya da alev topunu atıyorum. Güzel. Ve orada oklar bizi biraz sıkıntıya soksa da ölü canlı cehennem ejderi aldı. Yani desteği görüyorsunuz arkadaşlar. Full kazanıyoruz şu anda. Yani hem alev topu hem zehir olması özellikle çok iş yapıyor. Bakın zehri zaten atıyoruz burada. E, mezarlığa karşı. İskelet Kral'la da iskelet biriktiriyoruz. Cehennem ejderi de havadan güçlü. Yüksek canlı kartlar çok fazla oynanıyor bu oyunda. Hani tazı olsun, golem de oynanıyor. E, o tip kartları da zaten cehennem ejderiyle alıyorsunuz. Yani her anlamda güzel bir deste kesinlikle. Tabii şu anda maça odaklanalım biraz. Rakip bastırıyor. Şöyle şok birliğini attık. Güzel, rahat savunduk. Hatta birazcık biz de onu rahatsız etsek mi? Bir tane şok birliği yaşıyor. O, o bile değerlendirilebilir. Şunu da attım. Özelliği açtım sandım, açamadım ama tamamdır. Güzel. Artık savunmaya geçelim yavaştan. Atak yapmayacağım. Evet, alev topunu bence yanlış attı rakip. Şöyle ben de bir iskelet kral atıyorum. Orada ben de birazcık iskelet biriktireceğim. Zaten hani avantajlı olduğumuz yanlardan biri de şu arkadaşlar. Zehrimiz var. Bundan dolayı mezarlığı rakibin çok rahat durdurabiliyoruz. Hani mezarlığa karşı zaten hani mezarlık V S'lerinde çok avantajlı oluyoruz zaten.
Şu anda amacım rakibi rahatsız etmek. Direkt zehri atıyorum. Hani bir iksir de kâra geçiyorum. Çok avantajlı yani. Hem zehir hem alev topu kullanmanız. Çünkü şok birliği falan da çok fazla kullanılıyor bu oyunda. E, bu mücadelede daha doğrusu. Ona karşı da alev topunu atıyoruz. Güzel. E, bu maçımızı da kazandık. on ikiye sıfırız şu anda. Videoda da dörtte dört devam ediyoruz. E, birazcık daha oynayalım. İyiyiz şu anda. Güzel. Yuki Amano'yu da yendik. Şu anda on ikiye sıfır gidiyoruz. Şöyle ödülü de bir açalım. Atıcıyı bir değiştirelim. Pekka. Altın gelsin en azından. Felaket Kulesi hiç sevmem. Depremi geç. Bomba Kulesi, Mini Pekka değiştirelim. Valkür. Valkür olur. on ikiye sıfırız şu anda. Devam edelim. Evet. İtalyan bir arkadaş geldi. Mezar taşıyla başlıyorum genelde. Çünkü hani kartlarımı çok atmak istemiyorum. Evet, deprem. Şöyle bir deneyelim şansımızı. Deprem çünkü mezarlığa da etkili olduğu için. Ne gelir? Valkür, aynen tahmin etmiştim. Bu Remiel'in destesi ama deprem almış. Hmm, ona karşı şu anda bir iskelet kralı atalım. Ee, şöyle. Tamam, güzel, şu anda iyiyiz. Bayağı iyiyiz. Güzel. Alev topunu direkt atıyorum. Hani büyülü okçuyu direkt alev topunu nişanlıyorum arkadaşlar. Hiç düşünmeye dahi gerek yok yani. Zaten büyülü okçu e, sıkıntı bir kart. Hani zaten mezarlık için de sıkıntı bir kart olur. Onun direkt alev topu. Zehrimiz de var aynı zamanda. Zehri de atıyorum. Şu anda zehri attım ki hani orada rakip bir şey daha atamasın. Uzun uzun yani orada bir tehdit oluşsun diye yaptım bunu. Güzel. Rakipte alev topu var mıydı? Onu unuttum şu anda. Tamam, direkt alev topunu atıyorum. Yani büyülü okçuyu direkt alev topunu düşünmeden atıyorum <laughs> arkadaşlar. Öyle şu anda. Tamam, rakip de hızlı döndürüyor bu arada destesini. Şöyle iskelet kralı atacağım. Orayı vermek istemiyorum şu anda. En azından bir bir olursa belki verebilirim. Çünkü biz daha ağır bir deste olduğumuz için daha avantajlı oluruz. Attım mezarlığı. Hemen alev topunu atıyorum. Hemen. Güzel. Ee, şu anda mezar taşını kullanmayacağım. Çünkü hani rakibe büyü attırmaktan başka bir işe yaramıyor şu anda mezar taşı. Zehri atalım. Yani zehir alev topu direkt büyülü okçuya nişanlıyoruz. Orayı da aldık zaten. Güzel. Evet, kötü bir can kaldı <laughs> ama olsun. Rakip de savunuyor orayı. Evet, yorumlarda muhtemelen göreceğiz e, bunu. Evet. <laughs> Şöyle atalım. Güzel.
<laughs> Devam edelim. Ee, şu anda evet, rakip orayı vermiyor. Ama şu anda oraya hani alev topu falan atmak bayağı saçma olur. Ben buradan devam edeyim. Şöyle hemen hemen oraya bir alev topu atamadım. Güzel. Güzel, oraya alev topunu da attık. Güzel, oraya da bayağı vurduk. Orayı da aldık. Yani bu maçı da aldık arkadaşlar. Gerçekten bayağı güzel. Bayağı avantajlı bizim için. Artık şurayı da alalım. Tamam. Yani bu S J yorumları çok fazla yapılıyor. <laughs> Yani böyle olmasaydı da iyiydi. Güzel. E, bu maçı da aldık. E, şu anda on üçe sıfırız. Güzel gidiyoruz. E, yirmi üç taç yaptık. Yani iki taç da olmasa da bayağı iyiyiz şu anda. Devam edelim. Evet, on altı dakika olmuş. Son bir maç daha girelim. Evet, Living Check geldi. Kendisi e, biliyorum yukarı kupalardan bir oyuncu. Kendisiyle de oynuyoruz. Şöyle top arabasını da atalım. Tamamdır. Şöyle biz de atalım. Bizim destemizi de oynuyor. Yok. E, kendisi atıcı oynuyormuş. Muhtemelen o da mezarlık ama birazcık daha farklı bir versiyonu bu. Dondurmalı falan da olabilir. Öyle bir versiyonları da vardı çünkü. Şöyle şu anda ne atacağımı da bilemiyorum. Mezar taşı atayım bari. Şöyle yapıp oraya güzel bir zehir atacağım şu anda. Zaten mezarlık atar mı atmaz mı bilemiyorum ama böyle şu anlık atabiliriz. Arkadan e, şok birliğini attım. Birazcık şu anda karşılıklı birbirimizi deniyoruz. Hemen dağıtmak zaten doğru olmayacaktır. Hemen oraya alev topunu atıyorum. Çünkü iki tarafta da cehennem var ve şok birliklerini en iyi şekilde oynayan kazanır diyebilirim arkadaşlar. Net bir şekilde. Hatta ben buradan iskelet kralı da atıyorum. İskelet biriktirelim. Birazcık rakip önde ama çevrilmeyecek bir canda değiliz. Şok birliğini attım. Tersten atıyorum birazcık rakibe ters. Tersten de gidebilirim hatta. Ben bir tersten deneyeceğim şansımı. Attım. Alev topunu da atıyorum. Güzel. Şöyle buradan bir şu anlık mezar taşını atalım. Evet, o, e, sağ tarafta bayağı vurmuşuz. Oraya bir zehir. Zehirle savunacağım. Yani en iyi savunabileceğim yöntem zehir. Ancak bayağı kafam karışık şu anda. Arenanın her tarafında bir şeyler var. Hemen oraya bir alev topu. Evet, rakip buradan bayağı şu anda sıkıntı geliyor. Zehiri atacağım.
Yani şu anda zehri atacağım. Şok birliğini de atıyorum arkadan. Rakip bayağı vurdu. E, bu maçı kaybedebiliriz. Bayağı sıkıntı geldi. Şöyle bir deneyelim şansımızı. Buradan gidelim. Alev topunu direkt atıyorum bu arada. Biliyordum şok birliği atacağını çünkü. Güzel. Onu da alırsak çok daha güzel olacak orada. Mükemmel. Tamam. Ee, sağlı sollu şu anda bayağı hasar yedik ama yani şu anlık sıkıntı yok benim için. Yani bilmiyorum. Evet, bu arada bu sıkıntı oldu işte. Orada keşke zehri, yani alev topu olsa daha iyi olurdu aslında ama maalesef ki orada gelmedi elime. Bu maçı kaybettik sanırım. Şöyle bir alev topu atalım ama. Evet, e, sanırım videonun sonunda da ilk yenilgimizi aldık. Ancak genel olarak güzel gittik arkadaşlar. on dörde kadar da geldik sanırım. E, bir tane de <laughs> yenilgi almış olalım. Evet, deste gerçekten güzel arkadaşlar. Sizlere de kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. on üçe bir fena değil. Deste bu şekilde arkadaşlar. Ee, sizlere de kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Zaten İskelet Kralı oynayabiliyorsunuz bu tür mücadelelerde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.